Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisini sevenler için yepyeni bir videomuzla, yepyeni bir paylaşımımızla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem dizinin muhteşem bölümünün en güzel sahnesini, en özel görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.